Haydar İnan e, diyor ki emekli aylıkları belli oldu. Taban aylık konusu ne zaman belli olacak? Şimdi emekli e, zam oranları, memur emeklisi, işçi ve Bağkur emeklisi, e, bunları e, enflasyon açıklanmasıyla birlikte aktardık. E, ama şimdi bir taban aylık, en düşük emekli maaşı konusu var. Bu konuda da bir yasal düzenleme gerektiğini hep söyledik. E, bununla ilgili de çok soru geliyor ne zaman belli olacağına dair.
Şimdi bugün e, ben açıkçası e, hep e, takip ettim. Hatta e, biraz önce yayına girmeden önce de yine altyazıyla biz N T V olarak verdiniz. E, bugün külliyede bir toplantı yapılacak. En düşük taban aylığının belirlenmesiyle ilgili. E, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığındaki bu toplantıya e, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de katılacaklar. Şimdi de yani e, asgari ücretten sonra o heyecandan sonra da şimdi taban aylığın belirlenme konusundaki heyecan bugün devam ediyor. E, tahmin ediyorum bugün açıklanacak.
Evet, bugünkü toplantıdan sonra açıklanabilir diye bekliyoruz ama bu konuda bir düzenleme gerekiyor. Yani bu daha sonra yasalaştırılacak, öyle değil mi?
Tabii ki. Tabii ki bu meclis gündemine gelecek. Sadece bu yasa yoluyla yapılabilecek bir şey. Kök aylıklar değil burada konu, taban aylık. Dolayısıyla taban aylığın değiştirilebilmesi ancak Meclis Genel Kurulu'ndan geçmesiyle mümkün. Ee, bazı yorumlar yapılıyor, işte enflasyon bu kadar arttı, taban aylık da bu kadar artacak diye. Bunlar doğru değil. Ee, bu konuda tek yetkili e, meclisimizdir.
Evet.